Evet Aposta. Makine
Bitmek üzere.
ateş ediyor. Ateş ediyor. Şu kapağı da harbiden nasıl temizlemişiz ya maşallah. Takmaya kıyamadık. <laughs> Güzel oldu mu Apostom sence?
Güzel oldu ya.
Ha, değil mi? Her şey 10 numara oldu.
Masraftan kaçınılmadı.
Evet. Geçen biri sana laf söylemiş. Heyecandan diyor ara contayı takmayı unuttu usta diyor. Bunda ara conta yok. Hani o toparlarken var ya, yan kapağı takarken.
O sıvıcı odadan bahsetmiştir.
Yok yok, ara contayı koymayı unuttu. Yani biz kapağı oturtuyorduk ya.
He,
<laughs> Bunda yok arkadaşlar o öyle bir conta.
burada da yok.
Aha, burada da yok. Hani Japon o kadar işçilerine güveniyor ki birebir cuk oturur diyor, ondan koymuyor. Vallahi bak.
Hmm.
O kadar güzel motor yapıyorlar. <laughs> Saltanat kayıyor ya, baksana şuna. Kocaman. Çay mı getirdin Erol Can'cığım? Teşekkür ediyorum. Biz devam edelim, çayımızı içelim o zaman. Evet arkadaşlar, 900 RR'ın motor bloğunu oturttuk. Gördüğünüz gibi. Egzoza bakar mısın abi? <laughs> Monster enerji gibi olmuş bak bu. <laughs> Farına hasta kaldım ya. Bu var ya harbiden 10 numara far var ha. Şuraya bak. Süper aydınlatır bu. Şimdi bunu yavaş yavaş toparlayalım işte bakalım. Acaba çalışacak mı? Çalışacak mı postam sence? Ha? <laughs> Olmayacak bir şey yok. Yaparız her türlü. Monte'nin bir lafı var. Eğer bir iyi bir yani yaptığınız işe inanıyorsanız, iyi yapıyorsanız alçak gönüllülük yapmayın diyor. Biz de ondan pek alçak gönüllülük yapmıyoruz. Yani ukalalık gibi görmeyin. Yapıyoruz abi. Gerçekten yapıyoruz. Hakkı neyse veriyoruz yani. Siz de görüyorsunuz videolarda. Açık açık da gösteriyoruz yaptığımız şeyi.
Egzoz da güzelmiş. Ben de bizim toptancıda bir tane Miv egzoz gördüm abi. Siyah. Hasta kaldım, onu Kawasaki alayım diyorum. Bir satayım diyorum. Bir arada kaldım. Ne yapacağım bilemedim ya. Şimdi satsak yerine koyamayacağız. Öyle bir delirdi ki piyasa. Tavşan kasa 1000 ararlara bakıyorduk. 40-45 lira doluydu bir ay öncesine kadardan bahsediyorum ha. Bir yıl değil bak, bir ay. Şimdi millet 55-60 lira çekiyor ya. 70 lira bile çeken var. Ondan elimizdeki mallara sahip çıkın. Ustam şimdi ilk çalıştırma yapacağız. Hadi bakalım. Çalışmıyor şimdi, rezil oluyormuşuz.
Marş rölesi de arızalı ama.
Marş burası ayarladım. Wow! Abi sese bak lan. Vedat'a da hastayım var ya.
Sesi güzel ya.
Sesi vallahi billahi numara ya. Beğendim, çok beğendim. Baksana nasıl çalışıyor alet. Bu iş bu kadar ya. Yapamayacağımız makine yok ha. <laughs> Gaza geldim. <laughs> Harbiden yok abi. Mutlaka yaparız yani. Olmayacak bir şey yok değil mi? Bizim slogan haline geldi. Abi ne güzel sesi ya. Hastayım bu şeye ben, bu 9 şeye. Ulan. <laughs> Hadi bakalım. Bunun sonra toplayalım. Artık 4. bölümde bitmiş halini görürsünüz. Hadi görüşmek üzere.